Merhabalar sevgili terazi burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Zamansız bir açılım olacak. Bakalım bu hafta sizin için neler olabilir? Ee, şöyle görünüyor. İki kişi var. Birisi İmparatoriçe kartıyla çıkıyor. Diğeri Asa Kraliçesiyle çıkıyor ve bence İmparatoriçe sizsiniz. Asa Kraliçesi de karşınızdaki kişi. Ee, bayağı böyle arzularıyla, ruhuyla hareket eden biri. Siz İmparatoriçe kartıyla da bolluğunuz ve bereketinizle hareket ediyorsunuz. Hmm, tılsım dörtlüsüyle bir, bir tılsım dörtlüsü durumu var, bir tılsım ası durumu var. Bir de çok gelmek isteyen bir tılsım onlusu kartı vardı, onu da aldım. <laughs> Önce bunları yorumlayacağım. Sonra tılsım onlusu kartını koyacağız. Şimdi tılsım dörtlüsü kartıyla bir cimri olunan bir durum var. Bence her ikisinin, her ikiniz de bir konuda cimri davranıyorsunuz ve bu bir iş arkadaşınız olabilirmiş gibi geliyor bana. Ya da siz bir patronsanız biraz cimri davranıyor olabilirsiniz. Ee, ya da karşınızdaki bir patronsa ya da iş arkadaşınızsa bir, bir cimri davranma durumu var. Bir konuda cimri davranıyorsunuz. Bir şeyleri vermek istemiyorsunuz sanki. O ya siz ya karşı taraftaki insan. Ya da karşılıklı işte sen bana onu vermiyorsan ben de sana bunu vermiyorum bebeğim falan şeklinde bir <laughs> karşılıklı bir atışma olabilir ama e, tılsım onlusu kartı çıktı. Yani tılsım dörtlüsünden sonra. Yani böyle yapmaya devam ederseniz tılsım asıyla çok daha güzel bir kapıyı sanki açamayacaksınız. Tılsım onlusu kartıyla bence iyi anlaşmanız gerekiyor sevgili teraziler. Yani karşı tarafla uzlaşmanız gerekiyormuş gibi görünüyor. Ve karşı tarafla uzlaştığınızda, yani bir tılsım onlusuyla bir tamamlanma yaşadığınızda, iyi bir şekilde anlaşmaya başladığınızda, ya tılsım onlusunda bir aile tasvir ediliyor. Yani o yüzden mutluluktan bahsediyorum. Yani bir aile gibi mutlu olmayı e, başarabilirseniz karşı tarafla bir hani cimrilik etmektense işte ben şu kadarını koyabilirim, sen şu kadarını koy ve gel birlikte bir başlangıca imza atalım demeniz gerekiyor sanki tılsımasıyla. Evet sevgili terazi burçları, açılımınız bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın.